Hadi bir, iki, üç, haydi. Benim takipçilerim gayet efendi, güzel bir kız gördüğünden maşallah diyen takipçiler yani. Ulan var ya. Söylerken ben bile inanmadım. Hello, how are you? But, sir, I am sorry. No, no have small money, okay? Okay, thank you. Abo. Rus kızlar beni takip etmesin, benim kız arkadaşım var. Öyle de söyler misin?
У него есть девушка, так что русские девчонки, не советую э, к нему подписаться.
<laughs> Görüşürüz. Bye bye. Erkek görmek istemiyorum ya. Vallahi çevremde erkek görmek istemiyorum. One, two, three. Masaj.
<laughs> Thank you.
Selamun aleyküm desem videoyu kaç kişi beğenir? Video başlıyor. Enerji. Bugün bizim hatunun doğum günü. Buradan kız arkadaşım Vasita'nın da doğum gününü kutluyorum. Bugün ona hediye alacağız arkadaşlar. Ne alacağım biliyor musunuz? Hani bunu da videoya çekmek istedim. Çünkü siz de öyle yapabilirsiniz. Eşinize, dostunuza. Buradan bu dediğim hediyeyi götürebilirsiniz. İnci alacağım arkadaşlar. İnci kolye. Bunu Türkiye'de tabii almanız çok maliyetli olsa da burada ucuz. İnci kolye burada ucuz. Daha doğrusu incinin bütün aksesuarları ucuz. İşte birlikte gireceğiz, bakacağız fiyatlara. İşte bu kısmı da hani birlikte geçelim istedim. Şimdi yürüyorum. Bir tane burada mağaza vardı bununla alakalı, onu arıyorum. Aa.
Một ba tư ba tư.
İnci kolye var mı?
Giá đổi đồ là sáu, đây sáu không bốn mươi. Nhưng mà chị lấy của em mười hai chỉ thì tính là sáu không bốn mươi là mười hai chỉ.
Where can I find? Burada yokmuş. Şuraya soralım. Belki burada vardır. Sonra şu karşıda da bir şey var. Oraya da bakalım. Ulan Vasita. Hello. Where can I find?
Vasita var ya bak. Bu videoyu izliyorum biliyorum. Çok şanslısın, ben sana söyleyeyim. Benim gibi yakışıklı makine bir erkek arkadaşım var. Bak senin için inci kolye arıyorum her yerde. Here? Ha. Hı hı. Hello. No money. Ah. Small, small. Hmm. Hmm. Küçük tatlı bir şey lazım. Hmm. Evet. I will show you a picture. Hmm. Hmm.
Dạ.
Have like that?
Vi hả?
No have?
Bên cạnh.
Hmm. I need like that. Lan öyle tesbih gibi gezemez o kız ya. Tesbih gibi lan o. O ne öyle? Ben istemiyorum öyle. Yok abi. Bir de şuraya bakayım. Bana şöyle bir şey lazım bak. Like that. Like a pearl. Wait, can I check? Ya bunlar olmaz ya. Hı. Tatlı gözükmüyor. Kıza bir tane Türkiye'den tesbih alsam versem aynı şey. Tam inci de, inci dediğin şey de güzel olsun yani. Adam böyle nasıl yatıyor ya? Şuna bak. Motorun üstünde var ya, nasıl böyle uyuyorlar yatıyorlar, ilginç ya. Dur şu pazara girelim. Bir tane terlik istiyordum. Bulursam bunu alırım. Terlik. Thank you. Just check. Ee, yok burada. Dur bakayım. Bir tane terlik var da onu bulmam lazım. Terlik ne demekti lan? Slippers'ı değil mi? Bulamadım terliği ya. Neyse.
Herkes buradan alışveriş yapıyor. Meyvelerin güzelliğine bak. Ama bir önceki videoda burayı size göstermiştim. Buranın zaten ismini açıklamalara yazarım. Buradan çıkalım ya. Ulan mesele inci kolye almaktı. Abo, şunlara bak. Peki lan. Teyze nasıl pişireceğim onu? Mesele inci kolye almaktı. Mesele benim terliğe döndü. Terlikten balıklara döndü. Balıklardan biraz sonra masaj salonuna gireriz. Bu arada ee, böyle acele etmemin sebebi de şu. Kız arkadaşım beş gün sonra buraya gelecek. Bugün doğum günü. Sürpriz. Sürpriz yapmak istiyorum. Çünkü o her şeyin en iyisini hak ediyor. Gerçekten. Beni biliyorsunuz. En başından beri beni takip ettiniz. Hani benim aslında ne kadar serseri bir çocuk olduğumu biliyorsunuz ama şu an değilim. Şu an serseri bir çocuk değilim. Şu an good boy'um. Çok tatlı bir good boy'um. Hiçbir kadınla işim yok derken derken iki tane güzel hatun geçti ama işim yok. Neydi? Güzel kız gördüğünüzde bir anda hayde yazıyorsunuz chat'e. Hep birlikte hayde. Bizim kanalımızın şeyi olsun. Böyle güzel kızı gördük mü hayde. Ama böyle maşallah babında yani. Ya bu çok açım. Bir de yemek de yemem lazım. Ee, hı. Gelin şu karşıya da bakalım. İnci kolye. Hello. Joy. Have like that? Pearl. Aha. Uh-oh.
Silver.
How much this one? Can you show me?
You say please.
Uh-huh.
This original?
Yes, original.
Can I light? Light?
Yes. Nè.
Hmm.
You try it please. No problem.
Hmm. How much is one?
eight hundred Việt Nam đồng.
Give me good price, please.
Yeah, very cheap.
Cheap?
Việt Nam đồng. Silver.
Wait. Can, can I call my girlfriend?
Yes.
Bunun materyali nedir? This.
Silver.
Ha, silver. Aa, aa, nice. This, uh, bu inci değil mi?
Natural.
This, this.
Natural.
Hmm. Okay.
I check for you see. Very good.
Can I like that?
Yes.
<laughs> No, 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 no need, no need, no need, no need.
No problem.
I call my girlfriend. Aşkım, sorry.
What happened?
I don't know. Swadika.
สวัสดีครับ
Uh, I will show you something. Oh, sorry. Good or no?
Uh oh. Yes.
Okay, bye.
Good.
Bye. You are so lucky. Bye. You are so lucky.
This one?
Aha. Bye bye.
Okay, bye bye.
S- Aşkım silver. Silver and okay, bye bye. Uh, okay, this one.
Very good.
Very good. My girlfriend so lucky.
Very cheap. Oh, very good.
<laughs> Thai. Okay, this one. But uh, she birthday.
Yes, I give for you.
Ha. Okay. Pazarlık mazarlık yapmak istemiyorum ya. Yani kaç paraya alacağım? Bin liraya hem inci hem de gümüş. My girlfriend so lucky.
You lucky lắm ấy.
Okay. Uh-huh. She from Thailand.
Thái Lan.
Thailand. Sawadee krap.
Sawadika.
Sabadi mai.
Yeah, in Việt Nam cảm ơn.
Uh, Vietnam Kamen.
Birthday you.
Uh, she, three, three day ago, my birthday.
Yeah. Yeah.
Three day ago, my birthday. Today,
Oh, okay.
her birthday.
Yeah, very good.
But she didn't buy gift for me.
Souvenir.
Didn't buy.
Yeah.
No buy. But I buy because I am stupid man.
Mm.
Lover.
<laughs> I don't know.
Thank you so much. Bye bye.
Thank you, 감사합니다.
Xin cảm ơn.
Xin cảm ơn.
See you. Bye bye. Thank you. Abiler bence gayet güzel. Aldık. Şimdi bir de bunu böyle taşıyoruz ama bize çökmesinler şurada. Şunu çantaya mantaya bir yere koyalım. Bir dakika. Bu arada benim hatun bana hediye aldı ha. Hani kadın gülsün diye yapıyorum. Şimdi bizim hatun da gülüyor, güler bu videoyu izlediğinde. Ondan kıllatıyorum yani. Makara olsun. Ya geldik gene Bammi'ciye de. Abi burada sıra bekleyemem ben ya. Bu ne kadar güzel acaba? Yiyeceğim lan. Hep sıra var burada. Yok lan, hayatta beklemem. Hayatta beklemem. Bu, bu sıra ne? Hadi bir, iki, üç. Haydi. Kız da kameraya bakıyor. Teşekkür etsin bana. Benim takipçilerim gayet efendi, güzel bir kız gördüğünden maşallah diyen takipçiler yani. Ulan var ya. Söylerken ben bile inanmadım. Aa ne yiyeceğiz bak. Aa ne yiyeceğiz? Gelin Greek yiyelim. Greek Greek. Sizi şimdi Yunan restoranına götürüyorum. Bak bu kıyada kimseye yapmam. Favori restoranımdır ha. Hello, how are you? But, sir, I am sorry. No, no have small money, okay? Okay, thank you. Şimdi yemek kim arıyor beni ya? Efendim? Geleceğim kanka, geleceğim. Başım çok kalabalık. Geliyorum. Heh. Kafesi mafesi alamam, para yok. Ah. Ye. He he, tamam, o zaman geliyor. Tamam. Hadi bay bay. Hello, how are you?
I'm good, and you?
Ay. Chicken banh mi.
Chicken bánh mì.
Extra two chicken.
Okay.
Extra five chicken.
Extra?
Five, five.
Five chicken.
Aha, aha.
Yeah.
I pay
One chicken bánh mì.
uh, extra five chicken inside.
Five chicken. Okay.
Take away please.
Yeah, okay.
How are you? You good?
Good.
Thank you. I waiting outside.
Okay. Thank you.
Can you give me my card?
Thank you so much.
Bye bye.
Bak yüz, yüz bin donka yüz elli iki T L çekmiş. Yani bir nokta elli iki kuru kötü, kuru kötü çekmiş. İşte arkadaşlar hafta sonları kredi kartıyla alışveriş yaptığınızda böyle bir durum var. Annyeonghaseyo. Chun hatura seo. Annyeonghaseyo. Chun hatura seo. Aldığım şey, burası bir Greek restoranı. elli bin e, içinde tavuk olan banh mi. Normal elli bin. Ben beş tane de ekstra içine tavuk koyduruyorum. yüz bin oluyor. Yani bitiremiyorsun. yüz elli T L oluyor. Bitiremiyorsun. Bir sürü protein alıyorsun. Ondan dolayı böyle yaptırıyorum. Şimdi niye? Annyeonghaseyo. Ama bak görüyor musun? Annyeonghaseyo diyorum. Bakmıyorlar bile. Bu Koreliler var ya. Oh. Xin cảm ơn. Oh, so big. <laughs> Bye bye. Abo. Bu ne ya böyle? Ya bu Koreliler de harbi iyi ya bu Koreliler. Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsanız yorumlarda bekliyoruz. Amca yemyeşil giyinmişsin ya. Gözümü aldın vallahi, elinde de bira. Şimdi bizim çocuklar kahve istedi. Ya ben bu Ali'nin kahvesinden bıktım arkadaşlar. Bu Şahin Döner. Giderken şu çocuğa kahve götürün ya. Vallahi alın götürün. Her video çektiğimde çocuk kahve istiyor ya. I come. Eat after coming. Ha, kulak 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 temizliyorlar. Burada arkadaşlar bir sektör var. Beyaz saç temizleme ve kulak temizleme. Yatıyorsun, kafandaki beyaz saçları ayıklıyorlar, bir de kulağını temizliyorlar. Ve fiyatı da böyle altmış lira falan. altmış yetmiş lira. Nasıl videolar arkadaşlar? Sarıyor mu? Güzel mi? Bu aralar bayağı video çekmeye başladım. Fark ettiniz mi? Çok ilginç değil mi? Niye böyle yaptım ki? Ama ben keyif alıyorum. Videolar beni sarmaya başladı. Çünkü halkın içindeyiz. Halk adamıyız. Bak burada da inci satıyorlarmış lan bir sürü. Ama aldık artık.
Hello. Bu kız yani bir sene boyunca masaj, masaj, masaj dedi. Bir kere bile masaj yaptırmadım artık demiyor. O da biliyor artık. Bakın abiler. Az önceki işte aldığım o banh mi. Acayip bir şey. Vallahi tavsiye ederim, çok iyi. Ali Allah aşkına düşür. Düşür, düşür. Ali düşür. Ali düşür. Hey Ali. Hokkabaz Ali, hokkabaz. <laughs> Oğlum konuşma lan.
Çoktan kırılmış kalpler geldi. Kafası.
Lan. Defol lan buradan. Joy.
Oh, my friend, how are you?
How are you? I'm good, you?
Hả?
I'm good, you? Good. Ben Kuekam. Kuekam.
Dạ khỏe, khỏe.
Where? I going.
Hả?
Going.
No, no.
Ha. <laughs> Bye bye. Halk seviyor bizi. Abo. Yo. Merhaba. Ne haber?
İyi.
Kayıtta. Allah.
Ha, ya.
Tamam o zaman bir selam söyle ya.
Tamam.
Bir de bir Rusça şey de abone olsunlar kanalıma, destek olsunlar.
Merhaba arkadaşlar.
He. Anladın mı?
Rusça mı?
Evet, Rusça.
Ha. Sana mı destek olsun?
Evet, evet.
Ребята, всем советую, помогайте Горкану. Он э, молодой блогер по Нячангу, по Вьетнаму.
Bir de şey de Rus kızlar beni takip etmesin, benim kız arkadaşım var.
Всем привет.
Öyle de söyler misin?
У него есть девушка, так что русские девчонки, не советую э, к нему подписаться.
<laughs> Görüşürüz. Bye bye. Allah Allah. <laughs> Abi. Ya var ya. Ben ne yaramaz, ne serseri, ne tuhaf bir çocuğum. Abi geçeceksen geç, gözünü seveyim. Ya fıtık ediyorsun kanka.
Şimdi bir gidelim. Gür- Gürkan abiye bir selam verelim. Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyidir, merhabalar.
Selamlar.
Sen... Oo, tarzı çok hoş. Oğlum bu Nha Trang'a ne oldu lan böyle? Allah Allah. Allah Allah. Gözümüz yahu bayram etti yahu. Ne oluyor yahu? Abi erkek görmek istemiyorum ya. Vallahi çevremde erkek görmek istemiyorum. Böyle güzel güzel kadınlar. Bak ne güzel abi. İnsanın gönlü açılıyor. Bayram, seyran yani. Erkek dedi ya, erkek pis pis bir şey. Gerek yok.